Kavurma, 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 etin en güzel hali. Bakın ne kadar güzel bir kavurma yaptık. Rengi, içindeki yağ oranı mükemmel oldu. Streç film içine koyduğumuz kavurmanın dolapta bir gün beklemiş halini görüyorsunuz. İstediğiniz incelikte dilimleyip dolaba koyup ihtiyacınız kadar çıkarabilirsiniz. Kavurma uzun süre dayanır ve her yemeğe katabilirsiniz. Etin uzun süren pişme süresinden kurtulmak için yemeğin pişmesine 15 dakika kala bir miktar kavurma katarak etli yemeğinizi yapabilirsiniz. Kavurma kahvaltıda çok iyi gider. Kavurmalı yumurta harika bir seçenektir. Saç kebabı bayılırım. İnanılmaz bir lezzet ve kavurmayla yaptığınızda taze etle yapmış gibi çok lezzetli oluyor ve çok daha kolay oluyor. Tabii kavurmanın lezzetli olması için yağ da kullanmalısınız. Yağsız kavurma hiçbir şeye benzemez. Biz 3 kilo ete 500 gram yağ kullandık. Orta ateşte ocağımızı açtık. Tenceremizin içine kuşbaşı kesilmiş yağ ve etleri koyduk. 3 kilo et, 500 gram yağ kullandık. Bir tane büyük boy soğan attık bütün bir şekilde. İşte kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz. Arada karıştırmayı unutmayalım lütfen. Kavurmamız kısık ateşte kaynarken 1 saat kadar sonra soğan iyice dağılmadan çıkartıyoruz. Artık soğan bütün lezzetini kavurmaya verdi. Yaklaşık 2 saat geçti. Tabii ki kullanılan ısıya göre değişebilir. Etlerimiz yumuşadı. Tamamen pişmesine bir 10-15 dakika kadar kala tuzunu atıyoruz. Suyun azalması için biraz daha pişireceğiz. Kavurmamız pişti. Oda sıcaklığına geldi. Yaklaşık 1-1,5 saattir bekliyor. Şimdi streçleme işlemine gördüğünüz gibi başlıyoruz. Lütfen dikkat, kenarlarından iyice sıkıştırıyoruz ve et içinde yoğunlaşıyor. Ve işte sonuç. Siz de evinizde mükemmel kavurmalar yaparak ister yemeğinize ister kahvaltınıza lezzet katabilirsiniz. Her an pişmeye hazır, kısa sürede hazırlanacak yemekler, etin pişme süresini size kazandıracak tarifler için kavurma her zaman dolabınızda hazır bekler. Afiyet olsun.